Arkadaşlar herkese merhaba. Allah düşüyordum. Bugün annemin iş yerine geldim. Güzel mi? Her taraf aynalı aynalı. Evet, ay düşecek gibi oluyorum. Heh. Evet, böyle boyaları var. Ay dönemedim ya. Döneyim şöyle. Burada da ben varım. Dönemedim. Bir daha buraya dönelim. Heh, oldu bu sefer. Dön gidiyorum. Burada bir sürü bir sürü eşya. Siz de buraya gelebilirsiniz Metropol İstanbul'a. Videomun sonuna geldim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.